Öğrenen Koç kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Güzel bir videoda daha birlikteyiz. Bugün sizlerle LGS'ye yönelik sohbet edeceğiz. Sizler için davet etmiş olduğum öğrencilerimle birlikte LGS sürecini nasıl geçirmişler hazırlanırken, neler yapmışlar kendilerinden dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Melike. Öncelikle LGS sürecinde ders çalıştım. Ailemle vakit geçirdim. Kardeşimle oyun oynadım. Ders çalışırken PISA sorularını çözdüm. Geçen yılların sorularını çözdüm. LGS sorularına baktım. MEB'in yayınladığı sorulara baktım. Yani bol bol soru çözdüm. Selda hocamız da sağ olsun bize yardımcı oldu. Bu süreçte bizi çok destekledi. Ona teşekkür ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Merve. LGS'ye hazırlanırken ilk önce çok telaşlandım, çok korktum ama okulların kapanması benim için çok büyük bir avantaj oldu. Çünkü okullar kapandığında aileme zaman ayırdım, kendime zaman ayırdım. Zaman ayırdığım süreçlerde de ders çalıştım, PISA'nın sorularına baktım, MEB'in örnek sorularına falan baktım. Sonra sokağa çıkma kısıtlaması falan geldi. Selda Hoca'yla ayrı kaldık derslerimizden dolayı. Görüntülü yapmak zorunda kaldık. Biraz zor olsa da tabii. Tabii sokağa çıkma yasağı kalkınca hemen geri birleştik. Derslerimizi yaptık. Çok güzel zaman geçirdik. Ona çok teşekkür ediyorum emekleri için. Tabii diğer okuldaki öğretmenlerim için de geçerli bu. Öğretmenlerim o kadar iyiler ki yani hep arka çıktılar bize. Çok iyiler. Onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öğretmenim.
Değerli arkadaşlar, bu pandemi süreci zor geçti. Dünyada da zor geçti, ülkemizde de zor geçti. Ama sizlere çalışma imkanı tanındı. Daha az konudan sorumlusunuz. Dolayısıyla bir konudan bir soru gelebilme gibi bir ihtimal varken bir konudan 3-4 tane soru gelme gibi bir ihtimaliniz oldu. O yüzden sorunun öncelikle kökünden başlayın okumaya. Sizden ne istiyor kesinlikle emin olun. Neyi bekliyor, ne istiyor, soru size ne soruyor? Türkçe sorularında özellikle paragrafları okurken kendinize birinci paragrafı okuduktan sonra ne anladınız? Hemen özet bir kelime size komplesini çağrıştıracak. İkinci paragrafa geçtiğinizde özet bir kelime. Eğer bir iki sefer okudunuz anlamadınız, oraya bir ünlem işareti bırakın, bir soru işareti bırakın, artı ya da eksi bırakın. Tekrar geri dönüp dönmeyeceğinizi belirlemiş olursunuz. Şıkların hepsini okumadan karar vermeyin. Bir şık doğruya çok yakındır.
Diğeri tamamen doğrudur. Doğruya yakını okursanız, doğruya yakın olanı işaretlediğinizde doğruyu gözden kaçırmış olabilirsiniz. Bütün şıkları okumadan işaretleme yapmayın. Matematik soruları, zor sorular, kolay sorular ve orta seviye sorulardan gelecek değerli arkadaşlar. Kolay soruları kesinlikle, mutlaka yapmaya çalışın. Anlamadığınız yerleri hızlıca geçin, kendinize zaman tanıyın. Bu soruyu ne soruyordu? Diğerlerini çözerken o soru beyninizin farklı bölümlerinde düşüneceksinizdir. Kendinize zaman tanırsınız. Kolay çözeceğiniz sorular var. Kolay çözdüğünüz sorulardan artırdığınız zamanla zor sorularınıza ekleyebilirsiniz. Başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. Ülkemizin sizin gibi değerli öğrencilere, çalışan öğrencilere, çalışan insanlara ihtiyacı var. Değerli arkadaşlar, diploma, kariyer çok önemli ama en önemlisi ne biliyor musunuz? İyi bir insan olmak. İyi insanlara ihtiyacımız var. O yüzden başarılar diliyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum. Öğrenen Koç olarak video çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı
Ve beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın, dostça kalın ve mutlu kalın.